Başlıyorum galiba. Çok heyecanlıyım. Normalde yani video çekmediğim için hani evde ne çekeceğim sonuçta. Bu arada ben net değil miyim? Sanki daha iyi. Dışarı çıkmadığım için insanlarla da tabii çok fazla görüşmüyorum. Sadece FaceTime. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşenur. Bu videoda sizlerin bana sormuş olduğu T R T stajımla ilgili sorularınızı cevaplayacağım. Birkaç tane soru seçtim. Onları cevaplayacağım. Kanalımı açtığımdan beri hiçbir şekilde bu kadar çok soru gelmemişti bana. Ve bana en çok, yani nasıl söyleyeyim size, Instagram'da o kadar çok D M geldi ki bu stajla ilgili. Hala gelmeye devam ediyor. Ben şu an bilgisayar karşımda açık. Videoyu otuz bir Temmuz iki bin on dokuzda yayınlamışım. Yani bir seneden çok daha fazla bir zaman geçmiş. Bir sene bir ay gibi bir şey geçmiş oluyor. Ama bana o kadar çok soru geldi ki geçen sene de çok fazla gelmişti. Ben bir de uzun zamandır video çekmiyorum. En son videom kaç ay önce onu bile hatırlamıyorum. Girip bakmam gerekiyor. O yüzden dönüş videomu bu tarz bir video ile yapmak istedim ve bana en çok soru gelen konu üzerine yapmak istedim. Öncelikle kendimi tanıtayım ve T R T'de nasıl staj yaptım. Avokadom düşmüş galiba. Kendisi Koronay. Ben on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde harita mühendisliği okuyorum ve bir tane stajımız var bizim. O da zorunlu stajımız, otuz iş günü olacak şekilde. Ben de Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nda yaptım. E, bu stajımla alakalı kısa bir video çekmiştim ve videoda böyle herkesin benim yaşadığım şeyleri, böyle sıkıntıları yaşadığını dile getirdiğini gördüm. Bu yüzden bir iki tane soruya cevap vereyim dedim. Yani birkaç tane <laughs> soruya daha doğrusu cevap vereyim dedim. Bana yazanlara ulaşabildiğim kadar ulaştım. Hani cevap verebildiğim kadar verdim ama o kadar çok soru geldi ki, böyle o kadar çok insan yazdı ki anlamıyorum. Ayrıca bir de sitem ediyorum onlara. O kadar çok insan yazıyor, girip kanalıma abone olmuyorlar. Şu an o videonun izlenmesi bin altı yüz civarı bir şeydi. bin beş yüz küsürdü galiba, yanlış hatırlamıyorsam. İnsan bir abone olur. Çok üzüldüm ya. O kadar cevap verdim hepinize. Elimden geldiğince anlattım. Neyse, sitemlerim bende kalsın bir sırada. Bu yaz günü neden ceket giydim? Çünkü ben bu ceketi o kadar çok sevdim ki ama dışarıda giyemiyorum. Yani dışarı çıkamadığımız için ve şu koronalı, bu pandemili süreçte dışarı çıkmayan üç kişiden biriyim. Gerçekten yüz kırk gün falan oldu. Sadece böyle mecburiyetler, hani markettir, alışveriştir falan tarzı küçücük yerlere dört ya da beş kere çıkmışımdır. Onun dışında dışarı kesinlikle çıkmıyorum. Giriş kısmını yeterince uzattığımı düşünüyorum. Neden bu kadar uzattığım hakkında bir fikrim yok ama kamera sanki sallanıyor ve yamuk duruyor. Bana mı öyle geliyor acaba? Sanki böyle daha iyi gibi. Neyse, artık başlayayım. Çok fazla konuştuğumun ben de farkındayım. Ne kadarını koyarım onu da bilmiyorum. Ama yaklaşık on dakikadır konuşuyorum. Artık ne kadarını izlediyseniz bilemiyorum. Sorulardan başlıyorum. İlk soruyu okuyorum. Büşra diye birisi yazmış. Ayşenur Hanım merhaba. YouTube kanalınızda T R T ile ilgili stajyer olmak adlı bir video izledim. Bu yıl ben de T R T'de staj yapacağım. Ankara'da oturmadığım için kalabileceğim yerler arıyorum. T R T'nin servisleri hangi güzergahlarda Gidiyor? Sizden öğrenmek istedim demiş. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, kalacak yer gerçekten ben Ankara'da yaşadığım için hiç araştırmadım. Lojmanları var ama stajyerlere var mı bilmiyorum. Yani bunu araştırmak lazım. Yani orayı arayıp öğrenebilirsiniz. Ben net bilmiyorum. Servis ama her yere var yani. Çoğu yere böyle çok fazla servis var zaten. Neredeyse hemen hemen bütün güzergahlardan geçiyor. Sadece işte anlaşmanız gerekiyor. Hemen evinizin önünden geçmiyor da atıyorum alt caddeden geçiyor. Oraya gidersiniz. En yakın nereden geçiyorsa oraya gidersiniz. Ya da işte otobüsle e, kuruma ulaşmak üç otobüstür mesela size vesayet olarak. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya şeklindedir. Onun yerine mesela bir otobüsle bir yere gidersiniz, oradan servise binersiniz. En kötü bu şekilde olur. Yani çoğu yere ulaşım var. Sezen diye birisi soyadı yazmıyor. E, demiş ki hangi belgeleri toplamamız gerekiyor? Çok fazla belge işiyle uğraştın mı diye sormuş. Arkadaşlar ben çok fazla belge işiyle uğraşmadım. Yine çok net hatırlamıyorum yani ama okuldan bir takım belgeler aldım. Onları kuruma imzalattım. Sonra kurumun imzaladığı belgeleri okula geri götürdüm. Okuldaki hocalarım imzaladı. İşte staj dosyamı aldım. Kuruma gittim. Normal otuz iş günü, hatta ben böyle bayağı elli gün <laughs> falan da gitmiş olabilirim. Çok fazla seviyordum ve çok fazla şey öğrendiğimi düşündüğüm için oradaydım. İnsanlardan da kaynaklıydı birazcık. İşte orada yaptım stajımı, doldurdum. Gerekli eklerle, belgelerle. Hatta o kadar çok ek hazırlamışım ki hocalarım da dediler yani bayağı iyi falan diye. O şekildeydi yani. Başka bir şey, bir şey sormuşlar mesela sağlık sigortasıyla alakalı falan belgeler almak gerekiyor mu diye. Hiçbirini almadım yani, bilmiyorum. Babam aldı mı diye düşünüyorum, o da almadı yani. Sadece bu gereken belgeleri okuldan aldık. Kuruma götürdük, kurumda imzalattık. Okula götürdük, staj yaptım, dosyayı doldurdum, kurum onayladı, okula gittim. Staj sözlüsü oldum yani, bu kadardı benimki. Buğra Erzincanlı diye birisi sormuş. Ne kadar ücretle yaptın stajı diye sormuş. E, ben üniversite stajı yaptığım için bir ücret almadım. Zorunlu staj olduğu için. E, ama lise stajı yapanlar bir maaş alıyor diye biliyorum. Hatta alıyorlar yani onlar. Bayağı uzun da süre yapıyorlar. Benim otuz iş günüydü ve herhangi bir ücret almadım. Ama şöyle de bir şey var. Bana deselerdi ki T R T'de staj yapmak için para ödemen gerekiyor. Ben öderdim çünkü bana kattıklarının haddi hesabı yok bence. Sadece insanlar olarak bile kattıklarını düşünürsek ben ücret bile öderdim burada staj yapmak için. Yine arkadaş yine mülakatla ilgili bir tavsiyen var mı diye sormuş. Arkadaşlar mülakatla ilgili tavsiyem var yani, neden olmasın ayrıca, ama mülakat şöyle düşünün. Kendiniz bir işveren olarak düşünün. Kendinizi orayı bir kurum olarak düşünmeyin. Karşınızdaki insanı işe almanız için e, size yeterli ve gerekli bir sebep sunması gerekiyor. Yani bunları düşünmeniz gerekiyor. Kılık kıyafetinizden, oturmanızdan, konuşmanızdan, bunların hepsine çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Bildiğiniz üzere ben önceki videomu izlediyseniz tabii eğer, görüntülü bir mülakata tabi tutulmuştum. Yani o zaman bile görüntülü mülakatta bile takım elbisemi giymiştim. Hani şey, gayet ciddi ve resmi bir şekilde konuşmuştum. Benim tek avantajım çok fazla stajyer olmamasıydı üniversite bakımından, şey benim bölümüm bakımından. Burada hangi bölüm okuduğum ve hangi bölümden dolayı staj yaptığım çok fazla sorulmuş böyle. Hatta mühendislik deyince ben harita mühendisliği biliyorsunuz ki e, mühendislik deyince insanlar ne alakası var? Hatta benim okuldaki hocalarım bile dediler T R T harita mühendisliği ne alakası var falan diye. Arkadaşlar var.
Yani ne söylemem gerekiyor size bilmiyorum ama T R T dediğiniz yer kocaman bir kurum. sekiz tane, sekiz kurum diyeyim. Türkiye'nin her yerinde hemen hemen enerji nakil hatları olan bir kurum ve kendine ait ormanları, bahçeleri, su kanalları, her şey olan bir kurum. Çok net hatırlamıyorum şu an, üstünden bir sene geçmiş ama yani harita mühendisi neden olmasın? En basitinde ben orada staj yaparken şahit olduğum bir şey anlatayım. Kreş var kurumun bahçesinde, işte çalışanların çocukları için bir kreş. Kreşin bahçesi revize ediliyordu, yani yenileniyordu. Onun için harita mühendisleri ölçüm yaptı, inşaat mühendisleri de yaptı mesela. Hani gerekiyor yani. O yüzden var. Sümeyra diye birisi demiş ki Almanya'da yaşıyorum, sosyoloji öğrencisiyim. İşte T R T e, yurt dışında okuyanlara ve yaşayanlara da staj olanağı sağlıyor mu demiş. E, ona da söylemişim, orada hemen cevap vermişim. E, öncelikle şunu söyleyeyim, gerçekten buna dair bir bilgim yok. Ama bence veriyordur diye düşünüyorum. Hani neden olmasın? Sonuçta orada da öğrenci olsanız burada staj yapmanıza imkan veriyor olabilir ama vermiyor da olabilir. Bunun için yani başvurun bence. Başvurmak çok da bir şey kaybettirmiyor size sonuçta. Başvurun ama şöyle düşünmeyin, tek seçeneğiniz T R T olmasın. Hani illa T R T'de staj yapacağım diye rahat etmeyin. Ben niye böyle karardım burada? Anlamadım. Neyse, problem olduğunu düşünmüyorum. Hani T R T'de staj yapacağınız garantiymiş gibi değil de başka yerlerde bakın kendinize aynı şekilde. Türkiye'de yapacaksanız Türkiye'de ya da yaşadığınız ülkede artık her nereyse. Buna göre bir ayarlama yapın kendinize ama kendinizi şartlandırmayın. Yine dediğim gibi bence başvurulabilir. Sıla Çakmak demiş ki ilk önce bu biraz önce sorduğum soruları işte konuşmuşuz. Nasıl oldu? Mülakat süreci, işte servis, kalacak yer vesaire bir şeyler konuşmuşuz. Sonra demiş ki ben kurgu tarafında yer almak istiyorum ama çok da iyi değilim. Bana bir şey deyip yapamayacağım, bana bir şey diyecekler yapamayacağım endişesi var. Çok görev yüklüyorlar mı demiş. Birincisi benim yanında e, staj yaptığım insanlar, mühendisler gerçekten çok iyi insanlardı. İstediğim kadar yapamayayım bir şeyi hani şey yapmazlardı. Yani ben onu bin kere de sorsam, ki sormuşumdur da hatırlamıyorum o kadar çok darladım mı, ama bin kere de sorsam bin birinci kere yine aynı şekilde cevap verirlerdi sorduğum sorulara diye düşünüyorum. Çünkü ağızlarından çıkan her kelimeyi böyle kazıdım aklıma. O kadar hala çok seviyorum onları. Hani bir şey, bazı yerlerde bende de şey korkusu vardı. Hani böyle stajyerleri çok fazla eziyorlar, sorularına cevap vermiyorlar. Aslında biz peşlerinde sürünmemiz mi gerekiyor bir şey öğrenmemiz için gibi düşüncelerim vardı. Ama gidene kadar gerçekten gittim, tanıştım insanlarla. Gerçekten mükemmel insanlardı. Hatta ben itiraf ediyorum ki stajım bitti artık, hani Samsun'a gideceğim okula. Çünkü o zamana, o raddeye kadar. Ben ne zaman bıraktım biliyor musunuz? Samsun'a cumartesi günü gidecektim. Cuma günü stajdan çıktım. Eve geldim. Eşyalarımı topladım. Cumartesi günü Samsun'a gittim. Hani okul açılana kadar oradaydım gerçekten. İşte çıktım böyle kurumdan. Son kez servise bineceğim. Böyle bildiğiniz o kadar hüzünlendim ki insanlar olmasa böyle ağlayacağım falan yani orada. O kadar alışmışım. Her şeyini çok özledim. Hatta bir tane videom var böyle.
Çok üzüldüğüm bir video, böyle bir bazı insanlarla problem yaşadığım bir video. Bu staj videosundan sonra mı ya da önce mi atmıştım hatırlamıyorum. Onları bile özledim ya, inanır mısınız? Benim böyle yanında çalıştığım insanlar zaten mükemmeldi. Onun dışındaki, yani çalıştığım insanların dışındaki insanlarla problem yaşamıştım. Onları bile özledim. Konuyu yine çok çok uzattım. Alakalı alakasız sevgilerime getirdim. En son sevgilerimi sunacağım zaten. O ayrı bir şey ama öyle bir şey olmuyor yani, yapamayınca öğretiyorlar. İstediğin kadar sor, öğretirler. Bir de aynı arkadaşımız demiş ki videoda diyorsun ya hiç arkadaşım yok burada diye soru sormuş. Anlık ben nasıl olur acaba gibisinden bir şeyler söylemiş. Hiç arkadaşım yoktu evet ama bu birazcık benden kaynaklı, birazcık da olduğum pozisyondan kaynaklı diye düşünüyorum. Dediğim gibi tek stajyer olduğum için hani kiminle arkadaş olacağım? Tek stajyer olduğum için yanımda sürekli çalışan birileri olmadığı için hani sadece mühendisler vardı yanımda çalıştığım. Teknisyenler, teknikerler vardı. Onun dışında hani bir arkadaşım olsaydı stajyer arkadaşım, onunla arkadaş olurdum. Okey ama yoktu stajyer. O yüzden hani stajyer bir arkadaşım olmadı. Bahçeye inip çıktıkça öyle tanıştığım bir iki kişi oluyordu ama onlar da sürekli değişiyordu. Hani bugün onunla tanışıyorsun, yarın öbürüyle tanışıyorsun gibi bir şekilde. Benim diğer stüdyolardan arkadaşlarım vardı okuldan. Onlarla da denk gelemiyorduk. Onlar daha yoğunlardı benden. Çok fazla karşılaşamıyorduk. Hatta bir kere falan karşılaştık yani. iki kere bile olabilir. Çok fazla bir karşılaşmamız söz konusu değildi. Onun dışında işte arkadaş edinebilirsin. Onlar çok arkadaş olanlar vardı mesela. Yan stüdyoda falan çalışanlar aşırı arkadaşlardı. Çünkü sürekli yan yanalar. Hani sabahları beraber gidip geliyorlardı. Akşamları ya da öğle yemeklerine beraber çıkıyorlardı. Bayağı arkadaşlardı yani. Benim arkadaşımın olmamasının sebebi benden kaynaklıydı. Hande diye bir arkadaşımız demiş ki e, mülakata gireceğim yarın demiş. Videolu mülakata ne tarz sorular soruyorlar, yardımcı olursanız çok sevinirim demiş. E, ben aynı günde ona cevap verdim bu arada. Yani üzerinden birazcık zaman geçmiş o mülakatın. Mülakatta sorulan sorular tamamen benimle alakalı sorulardı. Yani sizinle alakalı sorular soruyorlar size de, tabii ki benimle alakalı değil. İğrenç bir espriydi. Vazgeç şu huyundan Ayşenur diyorum ben de bazen. Ee, şöyle bir sorular diyeyim size. Boş zamanlarınızda neler yaptığınızla alakalı, hobilerinizle alakalı, işte çalıştığınız e, meslek grupları mı diyeyim, hani part-time olarak çalışıyor musunuz, onlarla alakalı. Sosyal hayatınızda neler yaparsınız, kulüplere katılır mısınız, okulla alakanız ne kadardır, iletişiminiz nasıldır, bu tarz şeyleri soruyorlar diye hatırlıyorum. Hatırladığım kadarıyla böyleydi yani. Öyle çok bilgiye dayalı bir şey sor, hatta hiç bilgiye dayalı bir şey sormamışlardı. Tamamen tanımak amaçlı bir şeyleri sormuşlardı. yedi ya da sekiz soruydu. Niye oraya bakarak konuştum? Oyuncağım var. yirmi yıllık oyuncağım. Hatta yirmi bir bile olabilir. Babam ya bir ya iki yaşında almıştı diye hatırlıyorum. yirmi iki yaşındayım. Öyle sosyal hayatıma dair sorulardı. Arkadaşlar çok fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi de YouTube videomun altına gelen sorulardan birkaç tane seçeceğim. Çünkü çok kısa olmuş da olabilir, uzun da olmuş olabilir. Bunları koyar mıyım onu da bilmiyorum ama sorayım. Bahar Er demiş ki merhabalar, ben de T R T'de staj göreceğim. Mülakata girdim bir hafta önce. Senin girdiğinde referans önemli miydi demiş. Yani değildi. Yani referans önemli değildi bence. Çünkü hiç öyle bir şey bilmiyorum yani. Ben normal gittim, başvuru yaptım.
Sonra kabul edildim işte. Bana bir link gönderdiler. Mülakata girdim. Referans önemli değildi yani. Bilmiyorum. Referans önemli. Zaten referans... Yo değildi. Şöyle de bir şey var. Referansın önemli olmaması benim bölümümden hiç kimse orada stajyer olmayacağı için direkt beni aldılar. Ama mesela radyo televizyon olsun işte başka ne vardı? Sinema <laughs> televizyonu olsun. Diğer bölümler daha çok ilgilen. Muhasebe falan vardı. İşte İngiliz dili ve edebiyatı vardı. O şey serviste tanıştığım insanlardan. Yani onların bölümlerinden başvuran insanlar çoksa tabii ki ona göre şey yaparlar. Grafik tasarımcılar falan tabii ki mülakatları bizimkinden benimkinden yani daha çok olmuştur. Ve böyle referans gerektirebilir tabii ki. Bilemem orasını orasını ben bilmem. Bana gerekmedi. Demiş ki detaylı olarak başvuru sürecinden bahseder misin? Ne zaman başvurdun? Nasıl başvurdun? Versus demiş. Şimdi bunu diyen de kim? Midori diye birisi demiş. Midori. Peki. Şimdi ben e, okul ikinci dönem ders seçimi yaparken staj dersini seçiyoruz ya, o zaman anlıyorsunuz zaten staj yapacağınızı. on beş tatilde eve geldiğim zaman Ocak ve Şubat arası bir şeydi. Galiba on beş Ocak falan civarıydı. O zaman ben zaten karar vermiştim nerede yapacağıma. T R T'de yapmayacaktım. Bir belediyede, Çankaya Belediyesi'nde yapacaktım. Sonra bir takım aksilikler oldu. Orada aslında ayar, ayarlamıştım yani stajımı orada yapacaktım. Sonra bir takım aksilikler olunca oradaki staj iptal oldu benim. Sonra dedik ki e, babam dedi ki T R T'de yap yani. Ben de tamam dedim. İşte o da T R T'de çalıştığı için orada yap dedi. Ben de okey dedim, hani çok fazla şey değil falan. Neyse o dedi orada yapmam gerektiğini, oradaki şeylerle görüştü. Eğitim dairesi başkanlığıyla görüştü diye biliyorum. Çünkü onlar bakıyorlar. Sonra ben de okuldan belgeleri alıyorsun. Gidiyorsun diyorsun ki hani staj belgesi. İnternetten çıkartmıştık, hatta okuldan bile almamıştık galiba. Aynen. Mayıs civarı T R T'ye imzalattım belgeleri. Haziran civarı okula verdim. Temmuz on altı staj başlangıcıydı. Rabia Rana Ersarı demiş ki staj ücreti ödenmiyor derken ben nasıl aldım? Pardon, bu nasıl bir üslup canım? Çok üzüldüm ya, böyle bir üslup olabilir mi arkadaşlar? Sarsıldı, kameram sarsıldı. Ama gerçekten üzüldüm kardeşim. Sen lise stajı yapmışsın. Gittim altına yazdım, dedim ki ben üniversite stajı yapıyorum. Almadım. O lise stajı yapıyormuş. O yüzden sanki ben yalan söylüyorum. Ben T R T'yi karalamak için mi söylüyorum? Bu nasıl bir şey? Ben nasıl aldım yapıldıysa? Bak dalgana, germe beni. Ya bir iki tane çıkıyor, ben gerçekten sinir oluyorum. Aa, olabilir mi böyle bir şey ya? Bu nasıl bir üslup arkadaşım, değil mi ama? Siz olsanız ne yapardınız yani mesela? Tamam, buna sinirlenecek bir şey yok arkadaşlar diyen olabilir. Ben sinirleniyorum. Siz sinirleniyorsunuz. Ne alaka? Bir daha söyleyeceğim. Kardeşim bak dalgana. Bunu bir daha söylemek istedim. Aa, çok ayıp. Ablalara öyle şeyler söylenmez. Öyle sistemli yazılmaz. Kınadım. Abdullah Can demiş ki merhabalar, iş gününüz beş gün müydü? Cumartesi dahil miydi? Arkadaşlar stajda çalışma süresi beş gün. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Cumartesi, pazar tatil. Evet arkadaşlar, Bu kadar. <laughs> Ne diyeyim bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunlar bana gelmiş sorulardı. Ve yine de bir sitemimi yine belirteyim birazcık hızımı alamamış olarak. O kadar soruyorsunuz, cevaplıyorum. İnsan bir Instagram'dan takip eder. Bir gider YouTube'dan abone olur. Ne bileyim, o kadar cevaplamışım yani. Saatlerce konuştuğum insanlar oluyor ya, tek tek anlatıyorum. Hepsine değil, birkaçına sitemim. Hatta bazılarına, hatta birçoğuna. Ya bir ayıp olmasın diye takip et kardeşim. Aradan iki üç gün geçsin, çıkart takipten ya. Üzülüyorum böyle şeylere. Neyse, çok da problem olduğunu düşünmüyorum. Zaten bu videoyu çekerken de insanlara bir faydam olsun diye çekmiştim. Olmuş ki demek ki dönüşler aldım. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Umarım e, sorduğunuz sorulara cevap olarak yeterli olabilmişimdir. Söyleyeceklerim bu kadar. Benim için T R T'de staj yapmak hayatımın en unutulmaz çalışma evrelerinden biriydi diyeyim. Yani küçük yaştan beri çalıştığım için çok fazla çalışma ortamı gördüm. Bu benim için ilk devlet tecrübesiydi. Ama T R T bana çok fazla şey öğrettiğini düşünüyorum. Daha doğrusu insanların bana çok fazla şey öğrettiğini düşünüyorum. Taşınmazlar Müdürlüğü'nü o kadar çok özlüyorum ki. Velhasıl kelam, Taşınmazlar Müdürlüğü'ne tekrardan selam olsun. Ne diyeyim? Çok özlüyorum. Keşke pandemi bitse yine gidebilsem. Beraber sohbetler ederiz. Gerçekten onları çok seviyorum. Bora Bey, Gökalp Bey, Kadriye Hanım, Erdinç Bey, Levent Bey. Böyle ismini unuttum. <laughs> Saymayı unuttum. Bunlar sadece Taşınmazlar Müdürlüğü altında olduğu için diyeyim. Böyle daha çok ismini hiç unutmayacağım insanlar. Onun dışında bir sürü mühendisler, abiler, ablalar mı diyeyim, beyler, hanımlar mı? Çok tanıdım. Hepsinin bana o kadar çok faydası oldu ki bu videoyu izlemeyeceklerdir muhtemelen. Hatta çoğunun YouTube kanalım olduğundan bile haberi yoktu diye hatırlıyorum. Yani söylememiştim. Teşekkür ederim. Size çok teşekkür ederim bana çok fazla şey öğrettiğiniz için eğer izliyorsanız. Zaten çoğunuzla iletişim halindeyim diye düşünüyorum. <laughs> Yani en azından benim açımdan bu, bu şekilde. O şekilde arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Teşekkür ederim. Tekrar bir sorunuz olursa videonun altına yazın. Lütfen bu sefer Instagram'dan yazmayın çünkü yetişemiyorum. Birisi yazmıştı bana, ona cevap verecektim. Cevap vermeyi unuttum. Sonra tekrar kontrol ettiğimde mesajı geri çekmişti. Kim olduğuna bakmadım. O kadar üzüldüm ki bir yıldır cevap veremediğim bu staj konusunda tek insan olabilir. Ondan özür diliyorum. Burada da böyle bayram çikolatamız vardı. T R T'den gelen. Ya keşke hep beraber olsak böyle size ikram edebilsem çikolatayı ama üzgünüm. Neyse ben tek başıma yerim. <laughs> Hepimizin yerine yiyeceğim. O zaman koronayla beraber, ismi koronayı çünkü korona döneminde geldi bana. Korona ile beraber hepinize hoşça kalın diyoruz. Ben biraz kızardım sanki. <laughs> Çok mu konuştum anlamadım. Hoşça kalın arkadaşlar.